Merhaba arkadaşlar. Gene bir pick-up önümde. Gene sökük bir vaziyette. Gördüğünüz gibi bu HS serilerin 40, 41, 42, 43, yani o seriler, o numaralara kadar aşağı yukarı bütün şeylerinde AC transistörler kullanmışlar. Bu pick-up'ımız içi burada. Mekanik burada, kasası da burada. 1214 mekanik var bunda. İyi bir mekanik. Bu cihazımız aldığımda şu kondansatör patlamış. Bunu değiştirdim. Zaten genelde bunu açtığın zaman hemen patlamadıysa da değiştirmek lazım. Çünkü eninde sonunda patlıyor. Bir de acayip bir duman ve koku veriyor. Ha, söyleyeyim, haberiniz olsun. Bir de bunun şu balans düğmesi, şu kolu kırılmış. Şimdi bunu takacağım ben. Onu değiştirdik. Bunu takacağız. Mekanikte sorun vardı. Bu kendiliğinden zaten genelde bu dual mekaniklerin sorunu bu. Ya otomatik çalışmazdır veya diğer sorunu plak bittikten sonra kol geri geliyor. Kol oturuyor. Ama tabla dönmeye devam ediyor. Kapatmıyor kendisini. Şalter kapatmıyor. Onu yaptık. Onu nasıl olduğunu ben size şimdi göstereceğim. Hani açmışken onu da göstereceğim size. Şimdi az sonra bunun bu potu değiştireceğim. Bunun potunu değiştireceğim. Şurada kırık olan, burada da değiştireceğim parça. Kondansatörünü değiştirmiştik. Şimdi o mekanik sorunu nasıl çözülecek, onu hakkında biraz size bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar, pick-up kolu geri geldiği zaman şurada bir mekanizma var. Şurada şöyle bir mekanizma. Önce şu tablamızı bir çıkaralım buradan. Ağırlık gitsin. Evet, tablamızı aldık.
Şöyle göstereyim. Oradan gözüküyor galiba. Bu dişli bir devir döndükten sonra yani kapatacak. Şöyle çeviriyoruz. Tam şurada bir boşluk oluyor. Geliyoruz. Heh, girdi içine. Şu part. Burada da termik var. Yani platin termik. Şalter orada. Sesi duyuyor musunuz? Tık tık tık. İşte bu ses gelmesi lazım. Bu gelmezse motor kapatmaz. Şalter kapatmayınca motor devamlı döner. Yani tabla döner. Bu genelde şu mekanizma sertleşiyor. Sertleştiği zaman rahatlıkla kendini bırakmıyor. Yani bakın şuradaki şalteri kapatıyor. Bunun için eğer böyle bir sorun varsa arkadaşlar şuralara biraz yağ dökün. Şunların dibine. O mekanizmamız şurada. Şuradan göstereyim daha iyi. Elim bir şey yapmaz. Bakın. Yani şuranın dibine yağ dökün. Eğer gene ama elle devamlı, tabii ki sabır işi bu. Elle devamlı böyle yukarı aşağı yukarı aşağı ta ki gevşeyene kadar. Eğer gene de gevşemezse şurada bir vida var. Yalnız dikkat edin, bu vida öyle kontrol kalemiyle falan çevrilecek bir vida değil. Sert bir vida. Bir de ağzı dar. Yani buna göre bir tornavida bulmanız lazım ki tornavida tam otursun ki rahat çevirebilirsiniz. Yoksa tornavidayı da parçalarsınız. Buradaki vidayı da parçalarsınız. O zaman hiç iyi olmaz. Dediğim gibi elle devamlı yağ döke döke yavaş yavaş böyle elle sabırla yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı ta ki kendisini serbest bırakana kadar. Yani bu sesi duymanız lazım. Bu tık tık sesini. Bakın. Yoksa kapatmaz. Tablanın devamlı dönme sebebi bu. Buradaki termiğin kendisini kapatmaması. Şuradaki termik. Şu vaziyet.
Evet. Bilgi bu. Şimdi o potumuzu falan değiştirip ondan sonra pikabımızı monte edeceğiz. Ondan sonra tabii ki her zamanki gibi bir tane video paylaşacağım çalışır halde. Neydi modelimiz? Dual HS38. Arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videoda.